Anne, makarayı makarayı kendine.
Hey kızım. Evet anneciğim.
Anne uyuyor.
Sana minik pankekler yapıyorum anneciğim.
Ve babaya çikolata bana.
Minnoş minnoş pankekler. Kızıma böyle minnoş minnoş pankekler yaptım minik minik. O kendisi çok seviyor çünkü. Bu arada herkese günaydın. Alyoş'a pankek, kendimize de kızartma yapıyorum. Şimdi biberler kızarana kadar ben de patates soyacağım. Vallahi bu sefer tavada falan yapmayacağım. Airfryer'de yapacağım. Yani üstümün kokmasını <laughs> istemiyorum. Uğraşmak da istemiyorum. Bugün üşengeç günümdeyim. Şimdi şöyle patatesleri yağladım arkadaşlar. Patates baharatıyla da güzelce harmanladım. İçine tuz eklemedim. Tuz ekleyince çünkü yumuşuyor. Ben genelde çıkardıktan sonra tuzunu ekliyorum. Güzel bol yağlı yaptım. Ben airfryer'ı yağsız yapayım diye almadım. Ocağım batmasın diye aldım. <laughs> O yüzden benim için yağlı olmasının hiçbir problemi yok. Şimdi bunu güzel airfryer'ime koyacağım. Bu arada biberlerim de çıktı. Şöyle moon corn şalım.
Anne,
Bir tanem. Gitmiş anneciğim, pisi yok. Çiçek. Yürü anneciğim. Merhaba. Ay şu rengi de seviyorum.
Sen <laughs> Tuana'ya. Korkusu. Bunlar erkekte giyer mi?
Yani bu rengi güzelmiş ama ya bunun.
Yok. Evde giyeceğim. Çok şey değil.
Bunda sıkıntı yok.
Olur X'le. Ee, ama Tuana'ya çok güzel olacağından eminim.
Bakalım.
Giyerse ona vereceğim. Giymezse ben dedim evde giyerim.
Geçen seferki hırkalar.
Yallah. Baba şunları verip giyemedim.
Aldım.
Benim herif ya onlardan.
Ha.
Üç renginden de aldım.
Ha, ama kumaşı çok güzelmiş.
Senin de gayet güzel olur. Başarılı olur yani.
Böyle parlak bir kumaşı var.
Bir gün ikisini de ayrı giydirelim.
Bakın.
Ya bu çok güzel de.
Tam böyle yazlık ama
Var.
Ben attım grisi çekti. Öbürleri çekmedi ama sen yine de atma bunu da.
çok güzel. Kumaşını çok beğendim.
Kenara bir yere koy, ziyan olmasın. Şey, malı çok güzel.
Şöyle kabanlar gelmiş. Ha, güzelmiş ama rengi falan. Bakın. Tam belli olmuyor bu arada rengi de. Şöyle daha iyi belli oluyor sanki. Bu da şu şeyler var ya, oversize mı? Aşırı şişme olanlardan. Muhtemelen. Şuna da bakayım dedim. Şunda hep gözüm var da bana pek açık kalır yüzüme diye. Şey yapamıyorum.
Ben yeni bir seri sipariş ettim.
Ay o ne?
Namaz şeylerimiz geldi saymışım. Baksana bir. Beğendin mi? Aha şu tarafta.
Hmm, bak bu da güzel. Şunlar, şu desenden, Bloom desen. Ben de hmm, şallar var, çok memnunum.
Evet, döndü
Bıraksana onları ya. Aman
Şu da Moda Kaşmir'in olması lazım. Eşarp.
Annem bunu nasıl giyiyormuş?
Diye hayır diyemem.
Ne o?
Şundan verdim. Bir kutusunu kendime verdim.
Çok beğendiysen giyerim dersen al ayakkabıyı.
Yeni çıkanlar mı bunlar?
Bir tane yeni eşarp koleksiyonu
Yo, değil.
Büyük geliyor zaten.
çıkmış.
Eşarp koleksiyonu mu bu?
Ama evde annemin başını değişmez için
Hmm, güzel.
Verdim. Bir tane de İrem'e verdim.
olabilir.
İçinden iki tane alırım diyor. Sen de seçersin diyor.
Bence güzel.
Aslında tam geliyor.
Güzel güzel.
Bir de eşarp sana yakışıyor mesela.
Geliyor.
Ha?
Mooncorn'a bakıyoruz da.
Simit geliyorsa ayakkabıyla sonra getir.
Ya Mooncorn bu işi biliyor. Mesela şu ka- kafamdaki de şu an o.
Neyse ben aşağı ineyim.
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Kaymıyor değil mi? İğne takmadım.
Yani iğne taktım.
Kaymıyor diye söylemişler ama.
İğne takarsan kaymıyor.
Songül simit yedin mi?
Takmıyorsan ha yedim abla ben.
Yesene biraz daha.
Ha yemeyeceğim. Ha, gideceğim şimdi zaten.
Çay alalım içelim.
Bizimkiler artık oyun parkından çıkarlar.
Çok güzel eşarpları. Şu seri.
Ne yap biliyor musun?
Eşarpları da çok güzel.
Seni alsınlar. Sen oraya gitmeye kalksan trafikten gidemezsin.
Şeye çıkacağım. Şu ilerleyeceğim.
Mobilyacıların oraya.
Çarşının oraya çıkacağım. Oradan beni alırlar artık. Çünkü ben bu soğukta donarım, donarım yani.
Güzel ya.
Şunların şey. Ya ama her koleksiyonun da dördü iyi değil, anladın mı? Hani içinden seçmen gerekiyor.
Değil.
Bir de bazıları mesela hepsini aynı. Mesela mavinin maşallah bütün tonlarını kullanmışlar seride. Ne gerek var? Bir tane mavi kat, bir tane kahverengi kat mesela.
İşte.
Mesela bak bu güzel bence. Bende şu var.
Kahve bir, bir de şu var sende.
Şu var, şu var. Aynen şunlar yok. Şu şuna çok benziyor zaten.
Bak şu şundan zaten şurada. Biri şu.
Allah Allah. Hmm, ama çiçeklisi daha güzel benim aldığım. Ha ben şunu aldım işte. Şunu aldım. Şu yoktu. Ee, adam bana muadilini gönderdi.
Bunu ben de bunu aldılar galiba. Bir, iki seri verdim ama bunu sipariş. Toptanı da çok pahalı bunların.
beş yüz, beş yüz elliye geliyor toptanı.
Baksana.
İnsanlar da yedi yüz elliden satıyorlar.
Oo. Yani alırken bile pahalı. Bir de el değiştiriyor, daha çok fiyat koyuyor üstüne. Ama iş...
iki yüz yetmiş şu tekler. Şunlar satış fiyatı.
Aynen.
Tekli satışları. Ama bunlar çok uyguna geliyor.
Ama güzel ürün yap. Bak bende bu da var. Ama güzel ürün yapıyorlar ya. Efendim abla. Üşüdün mü sen? Gel hadi gel, kıyamam sana gel. Ay çıkışmış burası.
Hadi mama alalım.
Gel. Kızım kıyamam ya. Sevinmek istiyor ya. Aman hep. Şunlar satılmamış ha. Çok ilginç. Instagram'da bugün bir tane kadın paylaşmış. Bunun kombinini yapmış. Bu ne? Ay bu mele- melemenmiş.
Biraz.
Kombinini yapmış. Almış yani. Güzel de durmuş ama benim pek şeyim değil. Hmm. Sayma şu çok güzelmiş biliyor musun? Geçen de çok beğendim bunu. Çok şık değil mi? Çok beğendim.
Ay, Roza da çok güzel ama
Sizin burada hiçbir şey kalmamış Sayma.
yazmıyor falan.
Bizim orası yine az çok bir şey.
Fiyat yaz.
Bu ne?
Fiyat yazsa
Hmm. Gel kedi maması alalım.
ne? Büyüğünü.
Bunun bende kapaklısı var işte. Bunun kapağı var. Çok güzel. Her şeye kullanıyorum aynen.
Hmm. Bak alınabilir bu arada.
Şurada ne bu? Kek kalıbı mı? Hmm, emaye kek kalıbıymış. Bu ne?
Bundan aldım iki tane.
Ha.
Üç tane.
Aman. Bakalım. Şu dönen şey de güzeldi aslında.
Şurası var.
Organizer var ya, döndürüyorsun yuvarlak tepsi gibi. Ama işte
Katlama güzelliği var.
taşınacağım ya, almak istemiyorum. Hmm, kızıma bak. Geçen sefer.
Anne bot buldum bak. Nasıl?
Ay ne kadar küçüktür. Ne o? Ali'ye ben ondan aldım.
Aldın mı?
Kısasını aldım. Ha?
Kullanıyor mu? Nasıl içi?
Kullanmıyor.
Gel.
Boşuna aldım. <laughs> Aa bak şey gelmiş. Nasıl güzel Saime. Kız ne bu?
Bu takımı bu böyle.
Altı var. Üstü de var muhtemelen de. Ha varmış. Kız ne güzelmiş bu. Çok hoş değil mi? Kaç bedenmiş?
Böyle altı.
S M. Tam benlik.
Ha bu crop tarzı kısa.
Kadifemsi. Ha. Olsun, içine atlet giyiyorsun ya. <laughs> Ay ben belim açık gezemem.
Ha. Olur olur. Ama kalıpları küçük geldi bana.
Güzelmiş kız valla. Aa bak burada şundan varmış. Bende bunun kurşun askerlisi var. Sayma şundan çeyizini alabilirsin ya. Bunlar çok güzel.
Üçlü
İnternette bin beş yüz bunların fiyatı.
bir şey yok mu?
Ne yok mu?
Fiyatları, fiyatı falan.
iki yüz yetmiş yok dört yüz elli. Şu iki yüz yetmiş dokuz T L diye biliyorum.
Hmm. Çok güzel.
Kızın bir tanesi A yüz birde çalışıyor. Diyor ki ben bunu çeyizime aldım diyor.
Ya şu çok sade.
Senden altı.
Tamam altı çok güzel ama bu çok sade geldi bana ya.
Altı da hep klasik ama hep bu modeli kullanıyorlar altlarda.
Heh. Keşke sağlam tut, bastıracağım. Hı.
Hı.
Keşke bardağı da çizgili çizgili olsaydı.
Daha güzel olur yani.
Bence daha güzel olurdu.
Dursun daha farklı yapmışlar.
Bakayım, lavanın şeyi varmış, döküm tavası.
Başka ne var?
Üste mi koyacağım? Şunlar hep aynı.
Başka ne var? Şu şekerliklerden al bir sürü. Bir ara herkes aldı onlardan.
Bende de vardı. Bir tanesi kırıldı, kaldı iki.
Bak çok tatlı.
İşte ben bunun bu saklama kabı var ya emaye. Bunun işte böyle kurşun askerlisini aldım.
Hmm.
dört yüz elli T L'ydi.
Güzelmiş. Emaye'nin ben de.
Yani üçte bir fiyatını aldım. Ay kız şunun ahşap saplısını istiyordum ya, yok.
Şu mu?
Bulamadım. He.
Ben aldım.
Evet, senin çeyizini almışlar.
Denk geldi.
İnternette de beş yüz mü? dört yüze falan satılıyor.
iki yüz liraya aldım.
Hmm.
Çok şey geldi, uyguna geldi.
Bu ne? Evet çok güzel. Keşke bulmuşken bir iki tane alsaydın Sayme.
Şunlar ne acaba?
Espresso fincanı bence o. Sayme bunlardan almışsındır inşallah.
Almadım.
Ay bunlar çok güzel.
Ama bantlamışlar herhalde ağzını.
O ne? Çünkü herkes açıyor. Aa Sayme bak ne buldum. Hayır hayır o değil. Yandaki cam.
He. İki tane. Aa, bu çok tatlı bu arada.
Görüyor musun? Bence bunu al. Benim var bir tane de böyle de altılı.
İki tane var.
Al, arkada var bir tane daha. Var mı? Yok. Var. Aha.
Ama açık rengi ya.
Ay ne olacak? Kendin günlüğüne kullanırsın. Bunlar haftaya geliyordu. Niye erken gelmiş? Bak bitirmişler, görüyor musun Sayme?
Aynalı organizermiş bu da böyle küçük.
Aa.
Bitirmişler. Sence bunu mu almalıyım yoksa onu mu almalıyım?
Sayme bu da çok güzel. Bakar mısın?
Hasarlı.
Altılısını almıştım ben bunun. Ne kadardı kız? yüz seksen beşe mi ne aldım altı tanesini?
İşte biri açık biri koyu.
Aynen.
İkisi aynı renk olsaydı alacaktım.
Ama sanki koyu renklisi daha mı güzel?
Koyu rengi daha güzel.
Daha güzel değil mi? Ay düşürmeyelim de saklamışlar, görüyor musun arkaya doğru?
Koyu rengi daha güzel.
Ki, benimki böyle ama koyu renklisi çok çok daha güzel.
İki tane olsa alınır bu arada.
İstiyorsan başka A yüz bire bakabilirsin. Bunlar var ya, ablam da alacaktı. Şey yapıyor, bekliyor yani, oraya daha gelmemiş.
Bunlar çok tatlı küçük lokumlu.
Hmm.
Şeker koyacaksın.
Minik minik kız. Fiyatı da yazmıyor. Ama çok tatlı be.
Bunlar elli altmış mı?
O kadar yoktur be.
Uygun mu? Var. Yani elli elli falan.
Allah Allah. Ben uygun A V M'den almıştım.
Ne kadara gelmişti sana?
Hey gidi. Çok yıllar önce aldım. on liraya mı ne almıştım? Sayma şunu al alabilir misin orada? Alabilecek misin? Heh.
Alacak mısın bunu?
Ay yok, ben kurşun askerlisini aldım. Eğer onu almasam bunu kesinlikle alırdım. Bak şimdi güzelliğe bak bak. Şimdi seni nasıl heveslendireceğim. <laughs> Bak görüyor musun?
Hmm.
Bak. Nasıl şık gold detaylarına bak.
Evet. Aklımda bulunsun ben bunu.
Bir de sana bir şey söyleyeyim. İçi siyah ya.
Saklayayım.
Daha güzel. İçi beyaz olunca her lekeyi belli ediyor.
Ha. Belli ediyor.
Salça lekesini belli ediyor. Benimki herhalde beyaz yeri ama şey olsaydım kesinlikle bunu alırdım. İçi siyah olması çok güzel.
Baktın mı beyaz mı siyah mı diye?
Bir tanesininki siyah, iki tanesininki beyaz diye hatırlıyorum.
Hmm.
Ama emayede bence ona dikkat et.
Ben
Beyaz olsun ama siyah olsun.
ben tamam mı?
Ha.
Gelip alayım sonra.
<laughs>
Böyle.
Bak şöyle ikili şeylerden de varmış.
Evet.
Bunlar çok uygun.
Şeyde L C Waikiki'de e, hem sebze kesici hem et kesici böyle küçük bir tane şey yapmışlar.
Ucuz.
Kesme tahtası bambu.
Tamam.
Gördün mü onu?
Görmedim.
Çok güzel.
Allah Allah.
Anne.
İşime yatırım yapıp tripod aldım. <laughs> A yüz birden. Arkadaşlar eve geldik. Hemen şöyle güzel bir mantı yaptım. Hepimize porsiyonladım. Bu benim tabağım. Şöyle dolmamı ısıttım. Çorbamı ısıttım. Hepsi tamam. Yemek yiyeceğiz. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi mutfağı topluyorum. Bunları yerleştirmeden önce sizlere de göstermek istedim. E, çay suyu koydum. E, çay içeceğiz. E, Squid Game'i izleyeceğiz. Sonunda eşim izinli ve e, beraber bir film izlemek istedik. Squid Game başlamış. yirmi altı Aralık'ta mı başladı ya? Yeni sezon. Ona başlayacağız çayla beraber. Şimdi eşim narı çok tüketiyor. Salatada, meyve olarak her şekilde tüketiyor. O yüzden nar almış. Sonrasında salataya roka çok kullanıyor. Roka almış. E, yerli muz almış. Böyle minik minik. Ben bunları çok seviyorum. Normalde muzla çok aram yoktur ama bu küçük küçükleri çok seviyorum. Ee, şöyle ben bugün tatlımız yok. Dün sütlacımız bitti arkadaşlar. dokuz kasenin dokuzunu da yedik. Ve kısa bir sürede yedik yani. Bilmiyorum, bana kısa gibi geldi. Ee, tatlımız yoktu. Benim de canım uzun zamandır Dubai çikolatası istiyordu. Eşim de bugün markette bulmuş. Efendim anneciğim. Ben onu yemem ki. Marshmallow getirmiş de. Ne yapayım anneciğim ben onu? Baban yiyordu. Babana götür. Ee, böyle iki tane Dubai çikolatası almış. Normalde Dubai çikolatası bana çok hani böyle şişirilmiş lezzet gibi geliyordu. Yani e, çok aranacak böyle wow milletin abarttığı kadar bir şey değil bence. Ama ilk defa Dubai çikolatası canım istedi. Daha önce birkaç markanınkini yemiştim ama e, en güzeli bence, içlerinden en güzeli diyeyim, e, bu diye düşünüyorum ve bunu almış eşim de. Sonrasında iyi ki bir Dubai çikolatası istedim. Gitmiş Dubai çikolatası şeklinde gofret almış. İki tane de bundan almış. Şöyle kapya kırmızı biber almış. Çünkü bunun salatasını çok seviyor. Aldıkları bu şekilde arkadaşlar. Birkaç bir şey daha almıştı. Onları yerleştirdim. Şimdi bizim için çay keyfi başlıyor. Çerezlerimi hazırladım.
Çerezlerim hazır. Çaylarımı da doldurdum. Şimdi biz film keyfi yapmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim keyfimiz bitti. <laughs> Nil, ay pardon. Liloşumu da alıp Liloşumu alıp yatmaya gidiyorum. Çok tatlı yatıyor ya burada. <laughs> Ay ömrün uzun olsun güzel kızım benim. Bu seneye de beraber girdik. Şu kat kat tüyleri görüyor musunuz? Boom boom bak. Aa, bugün Liloş'uma mama aldık. Göstermeyi unuttum ben size. Eşim Bey belgesel izliyor. Ben artık yatacağım, uyuyacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.